Fırtına öncesi sessizlik. Spor tarihine altın harflerle kazınmış mücadelede takımları sahada defalarca izledik.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Turkey against Israel.
Önemini hiç kaybetmemiş, hiç de kaybetmeyecek bir rekabete yeniden şahit olacağız.
Everyone, please welcome our players to the field.
Her şeyin merkezinde ise takımların birbirine karşı kaybetme korkusu yatıyor. Burada kazanmak bir zorunluluk.
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Ulusal marşlar için ayaktayız. Önemli bir karşılaşma.
Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir futbol maçı, resim gibi bir manzara geliyor. Ta ki işin içine gurur karışana kadar. Gurur düşmanlığa bahane arayan bu iki takım arasında büyük bir faktör. Gösteri maçı neymiş ki? İki ekibin de sert bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Türkiye, İsrail'e karşı. Ferdi Kadıoğlu, Kenan Yıldız, Ferdi Kadıoğlu, Orkun Kökçü. Şut mu geliyor? Çok güzel fırladı. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
The goal scorer for Turkey after 11 minutes is number 7.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Şu an için iki takım tek farklı kaleyi deneyecek. İyi denedi.
Ondan daha iyisini bekliyorduk.
Kerem Aktürkoğlu, Abdülkerim Bardakçı. Kontratak şansları var. Türkiye daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada 1-0'lık üstünlükle maça devam ediyorlar. Arda Güler ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Şut şansı ve şut! Gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
The goal scorer for Turkey after 24 minutes is number 8, Güler.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Türkiye skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Eren Elmalı topu kazanmak için iyi mücadele etti. Güzel hamle. Arda Güler. Orkun Kökçü. Abdülkerim Bardakçı. Arda Güler. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Orkun Kökçü. Barış Alper Yılmaz. Deniyor. Solomon. Karşı atak başladı. Zahavi. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Çok iyi zamanlama.
There will be 1 minute added time.
Mükemmel bir müdahale. Zahavi. Enfes bir hareket. Ayak koydu. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Türkiye ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf.
And please welcome our lads to the field. Substitution for Turkey, number 6, Kökçü.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Number 13, number 3, coming on the field, number 14, number 18, number 17.
Solomon. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Mert Müldür. Abdülkerim Bardakçı. İrfan Can Kahveci. Hakan Çalhanoğlu. Enfes oynadı. Müthiş fırsat.
Sert bir müdahale oldu. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Yükseklere çıkıyor. Solomon. Arda Güler. İrfan Can Kahveci. Kaleye yaklaşıyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
The attendance for this match was 80,607.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Kontratak fırsatı. Güzel yakaladı. Türkiye değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Kenan Yıldız. Kafaya çıktı. Top ağlarda. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
The goal scorer for Turkey after 74 minutes is number 8, Güler.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Maçın kalan son 15 dakikası. Karşı atak geliyor. Rakiplerin arasından Barış Alper Yılmaz. Kafa geliyor. İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Biz bile hissettik. Can sıkıcı bir durum. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Onu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Türkiye için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göster.
Bitirebilecek mi? Sık sık görünmeyecek bir durum değil mi? İleriye doğru güzel bir ara pas. Ve müdahale etmeyi başardı. Tempo yükseltebilirler.
There will be 1 minute added time.
Solomon. Maç sona eriyor. Türkiye hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu. Arda Güler maçın adamı ödülünü aldı.